Evet gençler, şimdi ondalık sayılarda tahmin testimize başlıyoruz beraber. Şimdi bakalım. Şimdi sekiz virgül altmış yedi, dört virgül kırk bir. Şimdi sekizi küsurattan kurtaracağız. Ben sekizi elimi koyduğumda bundan sonra altı geldiyse burayı kaç yapar? dokuz. dört elimi koydum. Bundan sonra dört geldiyse, beşten küçük geldiyse burayı dört gibi düşündüğümde buranın tahmini sonucu ne olur o zaman? on üç olur diyoruz. Evet, hadi şimdi bunu küsurattan kurtulalım. dört olduğu için direkt kaç kalır? yirmi beş. Küsurattan kurtulalım. yedi olduğu için kaça çıkar? yetmiş beş. Topladığınızda buranın sonucu ne gelir? yüz. Tahmin yapıyoruz çünkü. Hadi bakayım. Şimdi küsurattan kurtulursak şu bir yediden dolayı kaça çıkar? ikiye. Küsurattan kurtulursak dokuz kalır. Çünkü yanında iki var. Küsurattan kurtulursak birden dolayı burada kaç olacak? on altı olacak. on iki, dokuz daha şurası yirmi bir. Bir de on altı ile topladığımızda sorumuzun cevabı ne olur canlarım? otuz yedi olur diyoruz. Şunu şöyle işaretleyelim. Evet. Hadi bakayım. Küsurattan kurtul kırk altı buçuktan ne? kırk yedi. Küsurattan kurtul neye çıkar? yirmiye. Şunu yanlış yapmayalım. Evet. sekiz virgül kırk dokuz küsurattan kurtul sekiz kalır. dört var çünkü yanında. kırk yedi ile yirmiyi topladım altmış yedi. Bir sekiz çıkardığımda sorumun cevabı ne olur o zaman? elli sekiz olur diyoruz canlar. Zor bir şey değil dediğim gibi yuvarlama. Farkındaysanız nasıl sayılar hep? Tam sayılar. Küsurattan kurtul ne olur? beş. Küsurattan kurtul ne olur? sekiz değil mi? yedi virgül sekiz çünkü. üç virgül yirmi dört kurtuldum. Ne oldu? üç. beş, üç daha sekiz, sekiz, sekiz. Cevabımız oldu on altı. Tahmin. Bu kadar. Evet, Ahmet arkadaşlarıyla birlikte bir kafeye gitmiş. Herkes fiyatı üç virgül yirmi beş. Fiyatı üç virgül yirmi beş ise küsurattan kurtul üç. on dokuz buçuktan ne olur burası? yirmi. Doğru mu? <clears throat> Ahmet kaç arkadaşıyla kafeye gitmiştir diyor. Herkes fiyatı üç kahvelerden birer tane içmiş ve on dokuz buçuk T L hesap ödemişlerdir. Yani altı <clears throat> yani yaklaşık olarak kaç arkadaşla yirmi üçe bölerseniz kaç olur? altı olur diye düşünebiliriz. Evet, yukarıdaki şöyle diyelim kare şeklinin çevre uzunluğu aşağıdakilerden ne diyor? Kaç metredir diyor. Yaklaşık kaç metredir diyor. Şimdi burada farkındaysanız dört gibi alsak dört kere dört şöyle bakın dört virgül yirmi yediyi aldınız. dört virgül yirmi yediyi aldınız. Bunu biz dört alsak dört kere dörtten kaç olacak? on altı olacak. Ama küsuratı da olduğu için yaklaşık ne diyeceksiniz? on yedi. Yani bu olay bu.
Şimdi Ahmet bir marketten fiyatları yedi altmış dokuz, on beş yetmiş dokuz ve yirmi iki kırk beş olan üç farklı üründen almıştır. Ödeyeceği fiyat yaklaşık olarak nedir diye. Şimdi şunu küsuratlarını tamamlayalım. Kaç olur bura? sekiz. on beş virgül yetmiş dokuz. Burası kaç olur? on altı. Şu da kaça düşmüş gibi düşünürüz? yirmi ikiye. yirmi iki, sekiz daha, on altı daha ödeyeceği fiyat ne olur o zaman? kırk altı olur diyoruz. Yani çok şey bir konu değil aslında ama olsun. Hadi bakalım. dört virgül seksen dokuz, beş, altı virgül doksan üç, yedi, beş kere yedi alanını otuz beş olarak bize verir. Şimdi bunu azaltıyoruz. Kaça iniyor? altı. Bunu arttırıyoruz. Kaça çıkıyor? on. Ne diyor? Alanı diyor. Alanı o zaman altı kere ondan en yakın değeri ne gelecektir canlarım? altmış gelecektir diyoruz. Evet. Şimdi zaten farkındaysanız bunun küsuratı sanki bunu tamamlıyormuş gibi olduğu için yapıyoruz. üç virgül otuz üçü ne düşünüyorum? üç. dokuz virgül seksen yediyi ne düşünüyorum? on. üç kere ondan neye yakındır bu? otuz. Zaten üç kere dokuz yirmi yedi. Buradan büyük. E peki dört kere on olsa kırk oluyor. Bundan da küçük olacak. Geriye ne kalıyor tahmini sonuç? Arada verdiği otuz kalıyor. Bakın şimdi mesela canlar. bir virgül dokuz küsurat attık, ne geldi? iki. on bir virgül sıfır dörtte şu küçük küsurat atsak ne gelir? on bir. E burası ne olacaktır o zaman? yirmi iki olacaktır diyoruz. Konumuz böyle bir konu. Evet, geldik. Şimdi yedi virgül üçteki küsuratı attık. Ne kaldı? yedi. dört virgül sekizde yukarı tanım-, tamamladık. Ne oldu? Tahmini sonuç o zaman ne oldu? otuz beş oldu diyoruz. Gel. Burada kal. Şimdi beş virgül sıfır dört küsuratı attık. beş. bir virgül bir küçük bir küsurat var. bir. iki virgül seksen yedi yukarı çevirdik. üç. Çok güzel. beş çarpı bir üç daha dört. beş kere dörtten tahmini sonucu yirmi olur diyoruz. dört virgül bir küçük küsurat attık. dört. dört virgül yedi yukarı tamamladık. beş olacak durumda. iki dedik. dört çarpı yediden sorumuzun cevabı yirmi sekiz oldu. Hadi otomobil diyor. Bak şimdi. üç virgül elli dokuz virgül doksan altı. üç yüz kaç yaparız burayı? altmış. dört virgül yirmi üç şunu da dörde yaparız. Bunu bir böl diyor. Kaç saatte gider diyor. Sorumuzun cevabı yaklaşık ne olur o zaman? Bölerseniz üç yüz altmış dörde doksan olur diyoruz. Hadi altmış dört virgül yüz yetmiş altı küsurat aldık. altmış dört. yedi virgül doksanı kaça telimledik? sekize böl diyor. altmış dörtte sekiz. sekiz defa zaten sekiz defa olduğu belli. Evet canlarım, bugünkü dersimizin tahmini kısmı da bu kadar. Gelecek videomuzda görüşmek için gençlere sağlık, afiyet ve mutluluklar diliyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.